Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gladiator Guild Manager'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. En son bayağı bir geliştirme falan yapmıştık kendimize. Gergedanımız çok güçlü. En son bu nasıl öldü hatırlamıyorum ama bayağı güçlü kendisi. Şimdi gladyatörlerde bir indirim yaşanacak. Farklı tür, yani şu Warlock'u tam kullanamadı. Bu direkt öldü eleman. Çok hızlı öldü. Bu ne? Ha, Warlock şeyini geliştirebiliyoruz, mezarını. Gerek var mı şu an? Gerek yok. Boş ver, ona malzeme harcamayacağım. Ateş büyücüsünü açabilirim ama onu da açmak istemiyorum şu an. Bu 7 mi? Eşya deposu nasıl 7 level lan? Allah Allah. Neyse. Gladyatör evine gerek yok. 4 tane daha boş yuvamız oldu. Bu neydi bu? Gladyatörlerin istatistiğini sıfırlar. Buna gerek yok. Evrensel öğeler geliştirebilir. Bak benim bunu açmam lazım odunla. Eşya atölyesi. Buna malzeme biriktirek. Yeni yaratıklar maratıklar bir şeyler vardı da en son. Daha buralar dolacak galiba full. Bir sürü daha görmediğimiz şey var o zaman. İlerlet bakayım zamanı. Gladyatörler bir yenilensin. Tapınak çalışanlarını hallet diye bir görev geldi.
Psst, my lord, we heard you guys broke the door of that new treasure chamber in the ancient temple.
Söyle aslanım. Aha.
We trust you enough to offer you a secret deal.
<laughs> Lan şerefsizlere bak. Geçen bölüm Barones'in görevinde bir tane tapınak kapısı kırmıştık ya. Geldi şimdi bunlar öğrenmiş orayı kırdığımızı. Hazine mi şey yapacağınız lan? Anlat bakayım.
You should tell the Baroness there was less treasure in the chamber so our stories match.
Bak bak bak.
Then we'll share half the gold we take out on each trip until the chamber is emptied.
Yarı yarıya bölüşelim diyor bak. Ta ki o da boşalana kadar. Biz zaten öyle bir şey dedik. Hazine çıkmaz dedik, hepsine çöktük. Tamam. Hadi bakalım. Sonraki gelişinde verecek bir şey ilk altınları. Dur. Gladyatör pazarında indirimimiz var. 6 level Warlock alırım. Alır mıyım? Alırım gibi. Ama kendim kasayım. Bizimkinin şeyi var. Yeteneği var artık. Ona şey harcadık. Gerçi 2 tane Warlock olsun ya. Ver lan. Olsun abicim, 2 Warlock olsun ya. Ne olur sanki. Biri ölürse diğerini kullanırız hem. Sana da hemen bir buna 2 yetenek basabiliyoruz bak. Bu daha iyi. Yalnız 4 tane parşömenim kaldı. Önce bunu öğreteceğiz. İkinciye ne basarız sana? Dur bakalım neler varmış. Bunun şeyinin herhangi bir dost birime verilen hasar. Dur. Bu karakter spamladığında şey olan her bir birimi her çağırdığında ve dirilttiğinin dayanıklılığını %20 yeniler. Bir birim her çağırdığında ve dirilttiğinin canlarını yenilesin. Canları dediği bütün herkesin canı herhalde. Bilmiyorum, sallıyorum şu anda.
Ya da dayanıklılığını yenilesin lan. Bu asker basmak için dayanıklılık harcıyor ya. Dayanıklılığını %20 yenilesen. Evet. Şeyim kalmadı. Nitelik şablonumuz bitti. Bir tane kaldı son. 17 kristalimiz var da. Neyse bu elemanı kullanacağız. Bu elemanı hemen bir item çekelim eşya pazarından. Paramız çok. Bu ne? Aldığı yakın dövüş hasarının %15'ini yansıtır. Bak onu aslında bizim şu şeye verebiliriz. Oo, bunu ver. Bir onu ver. Bu ne? Kontrol kaybetme. Yok, bu tek seferlik, onu boş ver. Şimdilik 8 arttıran şu var. Zekayı. Ver bakayım sen şunu da. Şöyle yapalım. Buna ne verdim ben item? Buna iyi bir şey vermişimdir. 14 arttırıyor. Sen şunu bir çıkar. 7 de bu arttırıyor. Tamam, o kalabilir. Sen şunu al. Şu arkadaşa şunu vereceğiz. Bunu vereceğiz. Bu ne? Çeviklik, dayanıklılık. Onu boş ver. Nerede lan bizim öbürü? Gel. Şunu çıkar. Sen şunu giy. Bunu da bu elemana verelim. Oo, bu bayağı sağlam oldu ya. 1.40 bunu 1.24'te yok, infaz vakti bekleme süresi. 5 saniyede bir mi basıyorsun? 60 saniye mi bu? Yok, başlangıç bekleme süresi 11 saniye diyor. Tamam. Bunu bir test edelim şimdi şeyde. 1v1 atamayız bununla. Çok vs 1'de bunu bir test edebiliriz. Direkt ona başlayalım. Herkes zaten iyileşti herhalde. Ananı avradını. Gergeden iyileşmemiş. 28 level okçu. Sıçtık. 4 kişi koyabileceğiz. Sen birsin. Sen ikisin. Bu 3. Bu 4 de sen bir çık. Sen çık, senin yerine ben bir okçu koyayım. Bu da köpek basacak ya. Kime sıktı lan o? Şerefsiz arkadakilere sıkıyor bak. Öldü bu, öldü. Yatır bunu yere. Ananı satayım, tek yedi adam. O nasıl hasar lan? Lan Warlock'u gene bir göremedik. Şu Titan'ı merak ediyorum ben ya. Kullanamıyoruz adam bir türlü. Habire ölüyorlar. Neyse bir tane daha var, onu kullanırız en kötü. Aç bakalım. Oo, o ne? Oo, zekayı 30 puan arttırır. Çok iyi. Çok iyi. 400 de can veriyormuş bu ama. Bu dursun. Şunu çıkar. Zekayı 30 puan şöyle bir... Ha, tüketilebilir miymiş bu? Ah lan. Neyse. Bir savaşta kullanırız ya. Çok büyük bir savaşta. Ulan bir an sevindiydim. Neyse. Bizim Warlock tek yemeseydi iyiydi yalnız. Şimdi kral sana bir tur dayanıklılık, bir tur can. Gerisi hasar. Başka seviye atlayan yok. Şimdi Şey gelecek. Bizim herkesin iyileşmesi lazım. Benim hedefim şuradan şunu geliştirmekti. Gerçi bunu bir tur geliştirdik. 60 taş biriktirip bunu bir daha geliştireceğim ben. Bir devam et bakalım bir. Eşya pazarı falan bir yenilensin. Bir bakalım ne var ne yok. Asker ödemesi de geliyor. Askerlere ne ödüyoruz? 156. Biraz fazla ödüyor gibiyiz. Dandik dandik itemler çıkıyor. Bunlar ne oğlum ya? Küçük zeka iksiri mi? Zeka çeviklik. Bunu bir ver. Onu kullanırız. Şunu da bir ver dursun. Yalnız bütün parayı yemek lan dur. Çatır çatır basıyoruz da. Gücü 14 arttırıyor. 640 can basıyor. Adamlara bir bakalım neler var. 4 puan gücü arttırıyor diyor. Şunu çıkar. 8 puan arttırsın gücünü. 6 arttırıyor. Bundaki item ne? 4 arttırıyor. Bu aynısıymış zaten. Hareket gerçi aynı itemden 2 tane takamıyoruzdur. Bu okçuya bir de bunu basayım bari. Gücü artsın bunun da. Bunda bayağı güzel şeyler var. Tamam. Devam. Maaşlar bir ödensin bakalım. Nereye geldik şimdi? Köprü. Köprüde kapışacağız. 12 arena varmış. Daha bu 4. arena. Bütün herkes iyileşti mi? İyileşti. Mükemmel. Başlayalım. Şimdi ustam. Bana odun lazım. En dandiğiyle başlıyoruz ilk başta. Mecbur. Onun avradını. Kaç tane golem bastınız lan? Warlock'ları burada kullanmayacağım. Öyle bir enayilik yapmam şu an. Arkaya iki okçuyla bunlar ölür. Yok olur. Umarım burayı kesebiliriz. Gerçi bunların seviyeleri düşük. Keseriz ya. Bir şey olmaz. Öldüler bile. Helal lan. Güzel. Sıradaki dövüş. Bana biraz daha odun lazım olduğu için ben bir tur daha en düşüğüyle savaşacağım. Bu ortadan odun çıkıyor mu? Buradan taş veriyor. Gerçi buradan da ihtimali var. Şablon nereden çıkıyor? Bak şablon da buradan çıkıyor ya. Gerçi buradan hem kristal, burada kristal garanti üstüne şablon çıkıyor. 15 level ne lan bu? Papaz. 5 kişi. Neyse bir tur daha şuna gireyim. Daha çok dövüşeceğiz zaten. O yüzden sıkıntı yok. Gergedanımızı alıyoruz ortaya. Yine aynı ekip. Ön tarafa. Ekstra olarak bir de buraya şu arkadaşı da koyalım da. Bu da XP kassın. İki de okçumuz ya da bir tane de warlock atayım da. Belki bir boka yarar ya. Dövüşün bakayım. 4 level iblisini bastı da kral. İkinciyi basamadan bitti zaten savaş.
Köpeklere girmem. Köpekler direkt arkaya geliyor. Köpeklere girmem. 7 kişi sokacağız. Bunu okeyim. 7 kişiye. 7 kişi. Oo. Bunların hepsi anana avradını. Burası biraz sakat olabilir. Bizim şu elemanı bir güçlendirelim biraz. Canın senin bir 3K olsun artık. Bir dayanıklılık. Gerisini güce bastım. Gergedan geldi. Sen geldin. Gürcü geldi. Öbür eleman geldi. İki okçu. Bir tane de Warlock. Warlock'a seviye kastırmaya çalışıyorum da umarım seviye kastıracağım diye yamulmayız burada. Gerçi Gürcü de 5 level. Çok bir şey değişmeyecek yani şu an. Her türlü yedik bunları. Bizden biri öldü mü lan? Yok, ölmemiş. Güzel, bu da seviye atladı. Aç bakayım. Şimdi sana siz bunlara ne veriyoruz? Biz çeviklik abanıyoruz değil mi? 395'miş bunun dayanıklı. 1300 canı var. Çevikliği çok. Tamam, sana ben full çeviklik abanıyorum. Tamam. 7 kişi 18 level yaba adam diye bir şey var. Ne yapıyor bu yaba adamlar? Hiçbir fikrim yok. Burada da 16 level ateş büyücüsü var. Bak, ateş büyücüsü açmayı düşünüyorum. Bunu oynayalım. Ateş büyücüsü kendi adamlarına hasar veriyorum. Ben onu merak ediyorum. O yüzden burada dövüşeceğim bir tur. Daha köprüde 3. 4. dövüşe geldik. 7 dövüş yapacağız toplam. Öne dizmiş gene şeyleri. At bakalım bunu. Bu elemanı atalım. Şu bizim görücüyü at. Okçuyu at. Warlock. Bu eleman. Bir de diğer okçuyu da at bari. Diğer görücüye de kastırabilirdik azıcık da neyse. Biz bence bunları yeriz. Kendi adamlarını galiba yakmıyor. Güzelmiş ateş büyücüsü ama yani çabuk öldü. Of of of, seviyelere bak be yavrum benim. Güç basmak pek bir işe yaramaz. Sana azıcık ben dayanıklılık basayım. Hayvan gibi hasarı var bunun. Ulan bunun hasarını fullemeye devam et. Bu arkadan vurdu mu delsin. Sen 7 level oldun. Sana da bir tur can basayım. Gerisi güç. Senin gücün biraz az kalmış. Geri kalmış. 5 kişi 15 level papaz var. Bir de bunlar var. Yer miyiz bunları? Yer miyiz ya? <laughs> Yeriz bunları da. Gelin bakalım.
Tayfa katliam. Warlock bir kasılsın azıcık arkada. O Warlock'u boşuna koyduk da. Onun yerine okçu alsam daha iyi olur. Neyse. Öndekiler tanklar herhalde. Köpek mepek de basıyoruz o kadar. Şerefsiz herkese cam bastı, ben böyle gördüm. Gergedan ölmesin. Yatır. Yatır onu. Heh, gergedan ölmesin. Gergedan çok iyi tanklıyor yalnız ya. Öyle böyle değil. Şimdi kral sana da full zeka banacağız. Senin amacın zaten hızlı hızlı arkadan şey basmak. 11.48. Lan bu zekayla zeka puanı, he, 6 zeka puanı bunun seviyesini ayarlıyor. Bunun bekleme süresini azaltmak için şey mi basacaktık? Neyse. Çeviklik basacaktık galiba. Sondan bir önceki kapışma. Bu ne lan? Hepsi okçu, hepsi arkadan vuruyor. Bir tane önde 26 level şey var. Asker var. Bu okçular bizi üzebilir. Ama bence yeriz. 26 level. Vay anasını. Şu üçü oraya yeter. Arkaya da 3, 2 okçu bir tane warlock atacağım ben. Oğlum düşman okçular umarım arkaya sıkmaz ya. O zaman bir tık sıkıntı yaşanabilir çünkü. Şunun yerine görücüyü mü alsaydık? Dur. Gerçi bu dursun, bu dursun. Gerçi bu da uzaktan vurup deviriyor lan. Şey görücü. Sen bir git. Görücü gelsin. Görücü yavaş ama uzaktan şeyi savuruyor ya. Görücü direkt arkaya ananı satayım, bok yedik. Ölme Warlock. Warlock öldü. Warlock gitti. Warlock'un iblis savaşıyor mu? 5 level olmuş iblisi. Savaşıyor. Kestik gene de. Bir tek Warlock öldü arada. Ah lan Warlock. Ah, ah, gergedanım da gitmiş. Vay anasını ya. Gergedan da araya kaynadı. Kral sana bir tur daha can basayım. Gerisi güç. Bu da bayağı güçlendi ha. Gergedanım da ölmüş. Neyse. O zaman çok şey bir savaşa girmeyeceğim. Riske atıp kendimi. En basitine gireyim. Kaybetmeyelim. Önde çünkü tanklayacak çok bir şey kalmadı. Siz üçünüz tanklıyorsunuz. Arkadan okçularım. Artı Warlock'ta bir tane şey bassın. Bu da bir seviye kassın azıcık. XP gitsin buna da. Anasının avradı. O Warlock da tek yedi. <laughs> Çok hoş olmadı. Çok güzelmiş aslında lan, ateş büyücüsü kullanılabilir. Warlock'tan daha iyi gibi ya. Ben Warlock'un şeyini merak ediyorum. Titan basar diyor ya. O Titan ne? Ben onu merak ediyorum. Bir aç bakayım. Oo, çok güzel item çıktı. Çok güzel item çıktı. Çok odun çıkmadı ama neyse. Gene güzel item çıktı bayağı bir.
Güzel. Topla hepsini. Bu ne lan? Gladyatör %45 çeviklik kazanır ancak her 3 saniyede %15 can kaybeder. Olmaz. Bunu direkt sat hatta. Ben bunu kullanmam. Bu ne abi? Artı 12 güç. Çevikliği 10 arttırıyor. Artı 12 güç güzel. Artı 12 gücü bizim okçuya falan verebiliriz. Çevikliği de 10 arttırıyor çünkü. Bak şunu çıkaralım. Buna bunu vereyim. 12 10. Diğer okçuya da. Gerçi bunun aynısından varmış. Bunu o zaman başkasına vereceğiz. Warlock'larda var mı böyle bir şey? Warlock'lara gerçi hasar kartı çıkmadı ki. Şu ne sendeki? 6 güç. Çıkar şunu. Bunu kullan. Bu da bir dursun. Belki kullanırız. Şu ne? 12 zeka 6 şey veriyor. Çeviklik veriyor. Şunu çıkar. Şunu tak. Şöyle dursun. İşçilere altın diye bir görev gelmiş. Bakalım.
My lord, here's the first batch of gold from the chamber.
Aha geldi gene bak. Pişt deyip duruyor bir de.
Two more to come.
389 şey verecek. Aferin lan sana. İlişkimiz arttı. Bir de para verdi. Güzel. Loncamızda nelerimiz var? Abi şu dirilme tapınağını geliştir hemen. Bir sonrakine ben şu ateş büyücüsünün yerini açacağım taş biriktirip. Şimdi ölüm ringindeyiz. 1v1 atabilir miyiz? Onun için gergedan lazım. 1v1 zor. 3v3 atarız şu an. Adamımız var. Kaç seviye? Bunlar ne lan? Mana suikastçısı mi? Abi suikastçı ise bunlar kesin arkaya atlar. Ben okçu mokçu koymayacağım. Şu görücüyle şeyleri, şu 3 eleman bunları yer. Hadi beyler. Kesin bunların götünü. Ay şerefsizler ilk başta görünmez oluyorlar. Vay eşek herifler. Görücü ölmesin. Görücü ölmesin. Güzel. Son anda var ya, bir vuruşluk canı kaldı. İlk başta bir anlık görünmez oluyorlarmış. Aklımızda bulunsun, öyle bir şey görecek geriye koyacağız askerleri. O ne lan? Ölü balık çıktı. <laughs> Bu ne oğlum? Dayanıklılığı 825 arttırıyor diyor. Neyse. Lazım olursa bir yerde kullanırız artık. İlerlet bakalım zamanı. Gladyatör şeyi güncellenecekti. Şu an yani gerek var mı gladyatör almaya? Bir warlock daha mı alsak? Habire ölüp duruyor bu enayi. Warlock değil de aslında bir gergedan daha iş yapabilir tank açısından. Ya da bir tane 7 level okçu alabilirim bak. Gerçi okçularım ölmüyor ama. Bu da full can basılmış. 2000 can ne oğlum okçuda ya? Okçu lan bu. Şimdilik almayacağım. Yeni büyücü müyücü açarız. O şey alırız. Ateş büyücüsü falan alırız. Şimdilik almayacağım bir şey.
Bir cadı bulduk. Aha.
A witch has been discovered in the village. We could use your help capturing her, but be careful.
Onu yakalamak için yardımına ihtiyacımız var diyor.
She's very powerful.
9 level bir tane şey. 20 ilişkimiz artacak. Olur. Bunu bu reis indirir. Marok. Margok pardon. Köpeği de basar şimdi. Bas oğlum köpeği. Anasını sattımın karısına bak. İçinden mi geçiriyor lan? Devir şunu yere, vur şuna yumruğu. Heh. Tekme mi yumruk mu ne vuruyorsan. Öldü o, öldü. Köşeye sıkıştı zaten.
Many thanks to you, my lord. We'll take care of the rest.
Zahmet olacak aslanım. Odunum var bayağı, taşı ver şuradan. Param da var. Hadi bakalım. Gene arenamız açıldı. 1v1 atılır mı? 1v1 atılır ya. Gene bizim şu azmanı koyarım ben. Gergedanım ölü, o yüzden burada gergedanı kullanmam lazım. En kötü bir tüketilebilir item veririz bizim elemana. 12 level. Yer lan bu bunu. İteme bile gerek yok. Her türlü yer bunu bu. İtem falan da vermiyorum. Başla. Yersin sen bunu. Bir yere yatıracak şimdi zaten ha. Kesin bunun götünü. Vur tekmeyi. Heh. Yere yatırdım, işi bitiyor zaten onun. Ölmezsin değil mi oğlum? Adam da fena vurmuyor ha. Öldü. Helal lan. <laughs> 10 level oldu. En yüksek seviyeli çarımız bu. Aç bakayım. Güzel birkaç bir şey verdi. Çok güzel şeyler vermedi ama olsun. Bizim karakter güzel dayanıyor. Ben bunun hasarını abanmaya devam edeyim. Bu vurduğunu yatırsın bu. 999 hasar veriyor. Elemana bak. Baltayla vurdum, yamultuyor yani şu an. Harbi çok güçlü oldu o. İyi de oldu. Bu ne bu? Aha, kızıl sis zamanı. Tüm gladyatörlerin zekası %30 artar. Öf. Kızıl siste bunlar güçleniyordu değil mi? Bak bunlara şu akciğer bastıydık. Kızıl siste %50 zekalar artıyor. %100 daha hızlı yenileniyor dayanıklıkları. Aha, demir kasabaya geldik lan. En son köprüdeydik, demir kasabaya geldik. Devam et bakalım. Kızıl sis zamanı savaş yok yalnız. Niye öyle oldu o? <laughs> Şurada turnuva var da turnuvaya sokayım bari kızıl sis zaman. Kızıl sis yalnız. Kızıl sis zamanı. Dur bakayım. Ha, turnuva pardon, o şey eşya pazarı güncellemesi. Gladyatör ne geldi? Ateş büyücüsü var mı?
Bir ateş büyücüsünün yerini açmak lazım ya. 7 level bir gergedan var. Bunu alırım. Ne bunun özellikleri? İki menzildeki her dost gladyatör için 7.5 güç kazanır. Olur. İki alan içindeki düşmanları 3 saniye boyunca kışkırtır. Kendine çekiyor bak, bu da güzel. Bunun özellikleri güzel. Ben bunu alırım. Sen gel. Yedekte dursun. 7 level bir de seviyesi de güzel baya. Yüksek seviye yani. Başka burada bir şey var mı? Yok. Şaman maman var da onları salla. Şey ne istiyor? Ateş büyücüsü 35 taş. 5 taş eksik. 5 taş şuradan çıkarırız belki. 2 tane okçu var. Bu ne lan? Bu buz büyücüsü. Ha, bizim çarı yavaşlatır. Acaba bunu keser mi? İstediğim yere koyabiliyorum ama. Önce buz büyücüsünü indir o zaman, sonra okçuları kesersin. Ya da önce okçulara mı koysam? Gerçi buz büyücüsü yavaşlatır mavaşlatır. Şimdi aslanım sana tüketilebilir item kesinlikle vereceğiz. Sana ne ver? Şunu versem mi lan? Gerçi o zeka dur. 825 dayanıklılığını arttırabiliriz. Çeviklik hiçbir boka yaramaz bunda. En mantıklısı bu. Dayanıklılığını 825 arttırayım. Zaten hayvan gibi bir tanksın. Sana hiçbir şey olmaması lazım bu savaşta. De bu hasar da veremiyor. O sıkıntı. Ananı satayım, dondurdu lan direkt. E öleceksin ki sen. Vay şerefsize bak lan. Ama hayvan gibi olduğu için işlemiyor şu an. Helal. Aa, sen diğerlerine yetişebilecek mi acaba böyle? Gerçi onların dayanıklılığı bitiyor. Onlar da ok sıkamayacak sana. Ama yere yıkılıp durma kral. Şerefsizler nasıl kaçıyorlar ya? Oğlum ölecek hayvan. Ama bak dayanıklılıkları bittiği için ok sıkamıyorlar. Belli bir şeyden sonra. Ama bizimki de hasar veremiyor. Ölme sakın. Ölecek. Yarı canı gitti, hasar vuramıyor. Buna hasar basmam lazım benim. Buna full hasar abanacağım ben. Öldü ya. Tüh be. Ulan alamadık ya. Hızlandır, öldük öldük. Okçular kaça kaça vuruyor şerefsizler ya. Buna hasar lazım abi. Aslında burada bunun yerine diğer elemanı da kullanabilirdik lan. Tekrar girebiliyor muyum turnuvaya? Giremiyoruz. Yenilenmesini bekleyeceğiz. Bu iyileşecek. Yapılacak şey şu. Bu kendi kendine durdu. 6 gün kaldı diyor. Şurası bir ilerliyor gibi geldi de. Şunu bassaydım şu eleman keserdi onları. Köpeği de çıkarırdı. Buna dayanıklılığı basaydık iyiydi. Bunun hasarı hiç yok ya. Seviye atlamış da bu. Abi dayanıklılığın çok iyi. Sana ben full hasar abanacağım. Bundan sonra buna full hasar çıkacağız. Çok bir işe yaramayacak hasar ona. Tank karakter zaten de.
Yenilendi mi eşyalar? Dur bakayım bir yenilensin. Ne var bakalım eşya pazarında? Oo, 5 güç 1500. Onu alırız. Onu almamız lazımdı. 36 güç arttırıyormuş. Bu ne? 19 zeka. Bunu da ver bakayım. Güzel itemler gelmiş ha. 1900 sağlık basıyor. Bunlar ne oğlum? Harbiden çok efsane itemler gelmiş. Güzel güzel. Yakın dövüş saldırısı rakibi 3 saniyeyle knockout eder. Bekleme süresi 12 saniye. 12 saniyede bir vuruyor yani sürekli de gerek yok ona. Şimdi bir itemleri elden geçirelim. Bu elemanın bir yuvası daha var artık. Sana o zaman 5 güç artı 1500 canı basarım. Sen artık ölümsüz gibi bir şeysin. En güçlü karakterimiz bu. 1900 canı bu elemana basarız. Bunu çıkar. Al sana 1900 can. Sen de hayvan gibi oldun. Şuradaki Warlock. Çıkar şu dandik şeyi. Al bunu tak sen de. Bunu da diğerine takalım. Başka ne aldım ben? Başka da bir şey almadık zaten. Bunlar diğer itemler. Üf, bu eleman fena oldu ha. 5 güç 1520 can geldi. 4600 can bunda var. 4900 can bunda var. Çok sağlam. Şu eleman var ya, bu teke teke bunu sokacağım bundan sonra. Bunun yüzüğü sayesinde köpek de basıyor. Her 4 seviyesi için bir seviye. 12 level olduğunda köpek 3 level çıkacak. Savaş köpeği. Daha iyi olacak. Çok iyi oldu bu. Azmanımız. Margok en iyi karakterimiz bu şu an. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.